Fuat Bey, Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Bilet satışları ne durumda?
Şu an itibariyle Kurban Bayramı'na malumunuz yaklaşıyoruz zaten. Evet, evet. Bilet fiyatlarında bir artış görünmüyor söz konusu. Yani sabit fiyatlar uyguluyoruz. İlerleyen günlerde daha bir yoğunluk bekliyoruz. Tabii ilerleyen günlerde buna bağlı olarak ek seferlerimiz olacak. Ek seferlere bağlı olarak bir fiyat artışı söz konusu değil. Vatandaşlarımızdan ricamız önceden biletlerini temin etmelidir. Gerek internet gerek mobil uygulama üzerinden biletlerini satın alabilirler. Yani yoğunluğun tam bayram öncesi olmasını bekliyoruz. Okulların tatil olması bekleniyor vatandaşlarımız tarafından. Ekstradan sınavlar mevcut. Bu sınavların bitmesini bekliyorlar. Zaten sınavlarla okul tatili bittiği zaman ister istemez bir yoğunluk oluşacaktır. Bu yoğunluklar da zaten son günlere yaklaşıyor. Bayram hemen öncesi ve sonrasında yoğunluklar oluyor. Buna bağlı olarak ek seferlerimiz mevcut olacak. Ama vatandaşlarımızdan ricamız önceden biletlerini temin etmeleri, mağdur olmamaları. Ha biz burada işletme olarak yardımcı oluyoruz. Gereken hani kolaylıkları sağlıyoruz. Fakat doluluk oranı çok olunca bizim de elimizden bir şey gelmiyor. Vatandaşlarımız önceden gerek rezervasyon, gerek bilet satışları bu konularda duyarlı olmalarını istiyoruz. Ha biz işletme olarak yani ne imkan varsa sunuyoruz yani.
Peki İstanbul-Urfa arası bilet fiyatı ne kadar?
Şu an 1 milyar 200 milyon bilet fiyatları.
Peki geçen seneye oranla yoğunluk ne durumda?
Yani geçen seneyle orantılı olarak mesela geçen sene mazotun litre fiyatı 22 liraydı. Şimdi malumunuz 40-41 lira civarında. Hani her şeye yansıyor tabii bu ister istemez. Karayolları ulaşıma da yansıyor. Akaryakıt fiyatlarının yüksek olması ister istemez bizim de maliyetleri yukarı çekmemize sebep oluyor. Zaten biz bu rayışları genelde Ulaştırma Bakanlığı'ndan belli bir rayiç belgesi belirlemesi var. Onun üzerinden uyguluyoruz. Vatandaşlara yani ricamız hani son güne bırakmayalım lütfen. Bir mağduriyet olmasın.
Bilet fiyatları ne durumda?
Şu an için bilet fiyatlarında bir iyileştirme oldu. Onlar eskiden mesela buradan İstanbul 1000 liraydı, 1200 oldu. En yakın mesela Antep kısa mesafe olarak 300 lira oldu. Bu şekilde rayiç aldık yani. Yolcularımız bundan haberdar olsun, bilgileri olsun yani. Yani ekonominin düşük olduğu bir ülkede zaten yaşıyoruz. Alım gücü kalmamış. İnsanlar fiyatlardan taraf biraz yakınıyor yani. Fiyatların yüksek olduğunu bize izah ediyorlar. Bizim de yapacağı bir şeyimiz yok. Bize rayiç neyse mesela fiyatları ne kadar geliyorsa biz de onu uygulamak zorundayız. Onların da elinden bir şey gelmiyor, bizim de elimizden bir şey gelmiyor. Böyle ortada kalmışız, dur bakalım.
Peki yoğunluk ne durumda?
Yoğunluk geçen Bayramda biz şikayetçiydik mesela. Yolcunun az olduğundan taraf biraz şikayetçiydik. Demek ki geçen bayram her bayramı aratıyor. Yani geçen bayram demek ki daha iyiymiş. Ama bu bayramda şu an için bak otoban halini görüyorsunuz. Yani kimse yok, kimsecikler yok. İnşallah ayın 14'ü 15'inde bir kalabalığımız olacak, öyle gözüküyor. O bilet fiyatlarına yansımaz. Çünkü sezon artık yaz sezonudur. Yani işçiler olsun, öğrenciler olsun, memur kesimi artık kendi tatiline gitmek zorunluluğu var. Aracı olan aracıyla gider. İşte bazı kesimde otobüs yolculuğunu tercih eden yolcularımız var. Yani ben zannetmiyorum etkileyeceğini. Yani.
Peki yoğunluğun olmamasının sebebini neye bağlıyorsunuz?
Yoğunluğun olmaması sebebi ekonomiden kaynaklanan bir olaya ben bağlıyorum. Şimdi milletin alım gücü kalmamış. Bazı da var mesela diyor ki biz 5-6 kişiyiz. Misal ben bu kadar parayı ben otobüse vereceğime bir arkadaşın aracını alırım veya bir tane aracını alırım, yakıtımı koyarım giderim. Böyle bu şekilde zihniyet oluşmuş yani millete. Yani millet artık tasarruf etmek şeyine düşmüş, derdine düşmüş. Aynı bizler gibi yani. Yani bizler gibi. Geçen sene, geçen bayrama, Ramazan bayramına nazaran mesela biz 10 gün kala mesela nasıl diyeyim böyle bir 15 gün 20 gün kala biletlerimiz tükenmişti. Yani o bayramda biletler tükenmişti. Hatta ilave açma gibi bir durumumuz söz konusu değildi. Sonradan böyle bir ilavelerimiz oldu. Yani o sattığımız biletleri şu anda satamıyoruz. Yani bu anki durum böyle.